Evet. Ne yapacaksın bu etten ustacığım?
Kıyma.
Kıymanın kilosu kaç para?
450.
Kardeşim hasta mısın sen? Ne kadar kilosu?
Yapacak bir şey yok sayın vekilim.
Çayırlı'da kıymanın kilosu 450 TL. Soruyorum. Benim emekli vatandaşım kıymayı nasıl, nasıl, nasıl alacak?
59 lira 70 kuruş.
<laughs> Yani 3 tane kalem 59 lira. Hadi bakalım, hadi bakalım. 15 lira simit, 18 lira çay. Bu gençler bu simidi, bu çayı bu fiyatlarla nasıl içecek? Soruyorum sana. Konuşuyorsun. Senin tuzun kuru.
Başkanım. Şu anda sadece domates, salata, fasulye harcadığımız para 700 lira para. Çok değil mi başkanım? Çok, niye çok biliyor musun?
Evlat, döner ekmek olmuş 145 lira. Ayran olsa kaç para?
165.
Ayran olsa 165 lira. Benim emeklim döner ekmeği nasıl alacak? Bütün Türkiye'yi dolaşıyorum. Fiyatlara bakıyorum ve şu tüp ne kadar biliyor musunuz? 750 lira. Bu tüpü benim emeklim nasıl, nasıl, nasıl yakacak soruyorum.
Almanya'dayım. Fiyatlar 0.80'di. 6 ay sonra geldim, sadece fiyatlar 0.84. Almanya'da.
1 euro ile 1 kilo domatesi alabiliyoruz. Ama 1 TL ile bir tek domatesi dahi alamıyoruz. Ekonominin geldiği noktaya bakar mısınız? Şu pasta 8 euro. Bizim paramızda ne kadar biliyor musunuz? 254 lira. Yurt dışında bir pasta yemek için 254 lira vermemiz lazım. Mübarek Ramazan ayında benim vatandaşım sofrasında tatlıya hasret kaldı. Artık ne oldu biliyor musunuz? Kiloyla baklava almayı bırakın, benim vatandaşım tek baklava alıyor, tek. Evet, elimdeki kıvırcık salata görüyorsunuz değil mi? Gittim pazardan aldım. Kaç para? 50 TL, 50. 50 liraya 3 sene önce 1 kilo et alabiliyorduk. Şimdi 50 TL'ye ne alıyoruz? Bir kıvırcık salata alıyoruz. Geldiğimiz noktaya bakar mısınız? Yazıklar olsun. Et balık kurumundayım. Benim vatandaşım sabah 5'te kuyruğa girdi. Bunlar niye oluyor biliyor musunuz? Fransa'dan, Bulgaristan'dan et alırsak sonuç bu.
Mübarek Ramazan ayı geldi. Eskiden pastırmalar iftarımızın bereketiydi, soframızın güzelliğiydi. Şimdi olmuş bir pastırma kaç para biliyor musun? Tanesi 35 lira. Benim vatandaşım pastırmaya hasret kaldı biliyor musunuz? Can Erzincan'da olmuş simit 10 lira. Bu gençler 10 liraya bu simidi nasıl alacak? Bu simit de yanmış, niye biliyor musun? Gençlerin çünkü bağrı yanıyor, bağrı.
Başkanım altın yiyorsunuz, farkındasınız değil mi?
Haklısın evlat. Şu gördüğün kaç para biliyor musun? Türk parasıyla 600 TL, 600. Yani paramızın hangi noktaya geldiğini görüyor musun? Bir tabak makarna 600 lira evlat. Evet. Her zaman konuşuyorsun. Bana soruyorsun ve anlatıyorsun. Gel kardeşim gel. Şu buzdolabına bak bakalım. Görüyorsun. Görüyorsun. Yani buzdolabı boş kardeşim, konuşuyorsun.
Hakikaten durumumuz kötüymüş başkanım.
Sade benim değil, binlerce evdeki buzdolabı. Konuşuyorsun. Şu anda Ortaköy'deyim. Çaya bakıyorum, çay bana bakıyor. Bir çay olmuş 35 lira. Benim öğrencim bu çayı nasıl içecek? Biri yer, biri bakar işte, kıyamet ondan kopar.
Başkanım.
Şu kıyma önemli.
Başkanım İstanbul'da gezdiğiniz, Erzincan'da gezdiğiniz marketler yetmedi mi?
Evladım fiyat araştırması yapıyorum. Bak bu 8 frank, 240 lira. İstanbul'da kıymanın kilosu olmuş 500-600 lira. Benim fiyatlarım niye yükseliyor Türkiye'de? Ona bakmak için buradayım. Şu pasta 8 euro. Bizim paramızda ne kadar biliyor musunuz? 254 lira. Yurt dışında bir pasta yemek için 254 lira vermemiz lazım. Paramızın değeri maşallah ne kadar artıyor görüyorsunuz değil mi? Önemli. Çünkü ben ileride başbakan olmam lazım.
Başkanım kaç lira tutacak? Market kaç lira tutacak başkanım?
Evet, şu anda keyifli bir alışveriş yaptım. Ne kadar tutacağını beraber göreceğiz. Makarnamı aldım, etimi aldım, sütümü aldım, yoğurdumu aldım, peynirimi aldım. Şimdi ne kadar tuttu bakayım?
14.85.
Evet, gördüğünüz 15 frank. 15 frank ne yapıyor? Aşağı yukarı 450 TL yapıyor. Soruyorum, Türkiye'de acaba bunu kaça alabiliriz? Etimiz, makarnamız, sütümüz, yoğurdumuz, peynirimiz.
Başkanım ekmek mi yiyorsunuz?
Güzel kardeşim, ekmek fakirin, fakirin teknesi. Ekmeğe zam yaptığın zaman fakire zam yapıyorsun. Fakirin gırtlağından ekmek de geçmeyecek. Ekmeği zengin yemiyor ki, ekmeği fakir yiyor. Bari şuna zam yapmayın be kardeşim. Ya arkadaşlar, bakıyorum ve inceliyorum. Hakikaten şu kaç para biliyor musunuz? 220 bin lira. Benim emekli vatandaşım 3 sene yemeyecek içmeyecek ki ancak şunu alsın, lanet olsun ya. Değerli takipçilerim, lütfen bana yazın. 800 bin TL'ye hangi arabayı alabilirsiniz? Yorumlarınızı bekliyorum.
Başkanım 2 dakikalık köprüden geçtim. Bir tomar para.
Ne biliyor musunuz bu? Çekirdek çekirdek. Eskiden evimizin süsüydü, bereketiydi. Kilosu kaç para biliyor musunuz? 120 lira, 120. Benim vatandaşım 120 lira bu çekirdeği nasıl alacak?
Başkanım, biber 50 lira.
Kampanya var birazdan ya. Ne planı? Başkanım
Bu böyle giderse 50 değil 100 lira da olacak. Bunun çözümü ne biliyor musun? Ekonomik milliyetçilik, yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Bunu ithal etmemeliyiz. Kendi topraklarımızda üretmeliyiz. Değerli takipçilerim, gerçekten bıktık be. Vallahi bıktık ya. Nasıl bir şey biliyor musun? Zam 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 bıktık. Doların yükselmesi, dolar eşiği açtı. Gerçekten bıktık bu kelimelerden. Siz hangi kelimelerden bıktınız? Yazın bana. Bakıyorsunuz. Bu tencereye bakıyorsunuz. Bu tencere boş tencere değil. Bu tencerede emekliler var, engelliler var, atanamayan öğretmenler var, staj memurlar var işte. Onlar hesabı sorar. Evlat İsviçre'deyim, fiyatlara bakıyorum. Bak bu araba burada Türk parasıyla 1 milyon 400 bin lira. Türkiye'ye geliyorsun %150 zam oluyor, 3 milyon 4 milyon oluyor. Ben bunu arıyorum. Niye bu kadar vergi veriyoruz biz? Liramız ilk çıktığı zaman ne kadar mutlu olmuştuk. Şu anki çıkan 5 liraya bakar mısınız? Önce kime benziyor ona yazın ve gerçekten de şu 5 liramızı bozuk para gibi harcadınız. Yazıklar olsun sizin ekonomi sisteminize. Türkiye şu anda neyi konuşuyor biliyor musunuz? 2 lirayı, 2 lirayı. Baktım bu 2 liraya ne alabiliriz diye. 2 liraya şöyle 8 tane çöp torbası alabiliyoruz. Hakikaten bu 2 lirayı bize niye verdiniz biliyor musun? Sadaka olarak verdiniz. Yazıklar olsun.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.